İtalyan mutfağından arancini. Normalde sokak lezzetlerine ait bir lezzettir, yemektir arancini. Bu kez aslan balığıyla yapacağız. Nasıl yapıyoruz? İlk önce risottomuzu hazırlıyoruz. Ragu sosumuz var. Un, yumurta ve galeta unumuz ve tabii ki aslan balığımız. Başlıyoruz. Hazırlamış olduğum risottoları elime alıyorum. İçli köfte mantığında. Güzel bir tabak oluşturduktan sonra içerisine küçük parçalar haline doğramış olduğumuz aslan balığından koyuyoruz. Ve bunu daha sonrasında top şekline çeviriyoruz. Önce una, sonra yumurtaya, daha sonra galeta ununa güzelce kaplanmasını sağlıyoruz. Hazırlamış olduğumuz arancini toplarını kızgın yağda kızartıyoruz. Arancini topları iyice kızardıktan sonra, nar kıvamına geldikten sonra çıkartabilirsiniz. Arancini toplarımızı çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Yağını süzmesi için biraz bekletiyoruz. Arancini toplarımız hazır. Şimdi ragu sosumuzla sunuma hazırlayacağız. Arancini toplarımızı mikrofilizlerle süslüyoruz. Aslan balıklı arancini topları. Afiyet olsun. Aslan balığı Akdeniz havzası dahil olmak üzere denizlerimizde yaşayan istilacı bir balık türüdür. Bu yeni balıklar yabancı oldukları denizlere hızla uyum sağlayıp çoğalırken bir yandan da yerli balık türleri ve küçük ölçekli balıkçılık ekonomisi üzerinde tehditler yaratıyor. Akdeniz Koruma Derneği 2013 yılından bu yana istilacı olarak adlandırılan yeni balık türleri üzerine çalışmalar yürütüyor. Bu kapsamda Yeni Balıklar Projesi ile aslan balığı ve diğer yenilebilir istilacı türler hem ekonomiye hem de gastronomiye kazandırılmayı amaçlanıyor. Bu sayede bu türlerin denizlerimize yarattığı etki azalırken küçük ölçekli balıkçının da bu türlerden elde ettiği gelir artıyor. Ben Bilge Erk, Akdeniz Koruma Derneği için aslan balığıyla yapılabilecek menüler hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun şimdiden.